Sevgililer gününde ne yapacaksınız?
Ama ben sapım <laughs> yani hiçbir şey yapmayacağım. Evde büyük ihtimal film izleyeceğim, dizi izleyeceğim.
Anneniz mi yanınızdaki? Yoksa ablanız mı?
<laughs> Annem.
Annesiyim, ben de e, televizyon programında yarışmacıyım uzun süredir. Ben e, büyük bir ihtimal orada olacağım ya da konserlerim olacak, konserde olacağım.
Nerede yarışmacısınız?
Şimdi A T V Mutfak Bahane.
Mutfak Bahane'de.
Evet, saat iki ile dört arası üç sezondur orada yarışmacıyım, yarışıyorum.
Evet, sevgililer gününe vakit yok yani.
Herhalde yoktur öyle.
Belki babamla bir sürpriz ayarlarlarsa bir şey yaparlar, bilmiyorum.
Babası ayarlar.
Belki evde baba ayarlıyordur bir sürpriz.
Hiç sanmıyorum, o kadar romantik değil.
Yok.
Erkeklerin böyle şeyleri hiç yok ya, yok yani.
Olmasın da.
Size beceremez, size böyle bir şey söylememiz lazım.
Erkekler beceremiyor mu?
Yoksa siz hiçbir şekilde belli edemiyorsunuz maalesef ki.
Değil mi ya? Böyle gözüne sokmanız lazım galiba.
Aynen aynen. Biz
Bir hediye beklediğinizi çaktırsanız.
anlatıyorum ama anlayanı anlamıyor. Biz kadınlar gibi erkeklerde o romantiklik yok. Şimdi kızıma onu konuşuyordum. Bak, erkeklere fazla alıştırma. Hep kendisi hediye alıyor. Aldığın zaman diyorum hep onlar da rahat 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 oturuyorlar. Kendisi almıyor. Benim kızım
Yani bence anneni dinlemelisin. Büyük
Aynen, almayacağım bundan
dinlesin benim biraz.
kesinlikle.
sonra.
Bak sonra baban gibi bekler yani böyle.
Evet evet. Aynen öyle olacak yani.
Peki anne yanında diye mi bir on dört Şubat boş geçireceğim yoksa?
Yok ya, annem bütün erkek arkadaşlarımı tanıyor.
Ha, arkadaş gibisiniz.
Aynen, arkadaş o konuda sıkıntı yok yani.
Süper.
Şimdi ona yine akıl veriyordum size mikrofon gelmeden önce. Bak alıştırma. Kimseye hemen büyük hediyeler alma, yapma. Ondan sonra şımarıyorlar. Bırak onlar sana yapsın diyorum.
Pandora istediğimi söyledim de Pandora istediğim olanlar dedim ama olmuyor yani.
Şey mi şu çarmlardan? Bilekliği var, çarm mı istiyorsun?
Yok, direkt kendisini tamamıyla istiyorum ama.
Kaç çarmlı istiyorsun mesela?
Ya max iki charm ya. Çok da gözüm yok bu arada. Buradan duyurulur. <laughs>
İki çarm alacak kişiler sana ulaşsın mı?
İki charm çalacaksa.
Sadece yakışıklılar ama değil mi?
Sadece yakışıklılar yani. bir seksen üstü olur.
Boy önemli.
<laughs> Boy önemli ya.
Sen yaptıkça çok bekleyeceksin daha.
Evet.
Hep sen vericisin.
Evet, hep sen alma. Niye hep sen alıyorsun zaten?
Dinletemiyorum.
Biraz da benim enayiliğimden kaynaklı oluyor.
Bir anne
Yapacak bir şey yok ama.
yapmayacak. Biraz anneni dinle. Bak ben yaşanmışlığım var, tecrübe var bende.
Ben annemi dinleyeceğim bundan sonra ya.
Tecrübeyi dinleyeceksin. <laughs>
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Arkadaşımla Ankara'ya gidiyorum günübirlik.
Erkek arkadaşınız.
Hayır, kız arkadaşım, erkek arkadaşım yok.
on dört Şubat'ı kız arkadaşınla mı kutlayacak?
<laughs> O iki Biliyorum erkekler <laughs> bilmiyorum, o henüz olgunlaşmamışlar bence.
Niye erkek arkadaşın yok? Erkekler kapatılsın mı?
<laughs> Yani hayır, iyi olanları da var ama bana denk gelmiyor.
Yani sen şu an beğenmedin.
Aynen, yani olgun değiller şu an. Ya zaten yirmi beş yaşına kadar tam olarak olgunlaşmıyorlar ya. Ya da iyisi var ama bana denk gelmiyor.
Biraz daha ilerleyen zamanlarda belki iyisine denk gelirsem on dört Şubat'ı kutlarım onunla diyorsun.
<laughs> İnşallah. Evet ama bakalım hayırlısı ya. Bilmiyorum.
on dört Şubat zaten kardeşimin doğum günü olduğu için onun doğum gününü kutlayacağız. Onun dışında da herhangi bir planım yok zaten. Arkadaşımla takılırız diye düşünüyorum.
Yani bir erkek arkadaşla kutlama gibi bir düşünce yok.
Yok yok. Uzak dursun ben. Neden Y K S sürecindeyim düşünmüyorum da.
Yani o sırada başımı ağrıtmasın diyorsun.
Evet, ayrıca zaten erkekler neredeyse hani sadece yoğunluk yaptığı için gerek o...
Sadece dertler değil mi?
Sadece dert ya vallahi artık. Gerek yok.
Çok kafaları çalışmıyor zaten.
Yani çalışanlar da var yani şimdi genelleme yapmayalım ama genellikle ağırlık yapıyorlar. O yüzden gerek duymuyorum.
Hep bir sorun, hep bir problem çıkarıyor.
Yani bu her iki cins için geçerli ama erkekler daha ağırlıklı diye düşünüyorum.
Y K S dönemi o zaman gerek yok.
Evet, kesinlikle.
Arkadaşına da soralım. on dört Şubat'ta ne yapacaksın?
on dört Şubat'ta büyük ihtimalle İklil'le olacağım. Onunla beraber bir kafeye gideriz, otururuz. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Biraz be- belki eskileri anarım. O kadar.
Yani sevgililer gününde sevgili tercih etmiyor muyuz?
Etmiyorum. Artık gerek yok.
Üzdü mü yoksa bir eski bir mazim var?
Üzmedi. Hayır, üzmedi. Çünkü ne bileyim, kimsenin beni üzebileceğine inanmıyorum. Öyle.
Sen de arkadaşın gibi çok gerek yok diyorsun herhalde.
Gerek yok. Benim hayatımda gerek
Biz birbirimize yeteriz yani, başka birine gerek yok.
Yaşasın kadın dayanışması var.
Kesinlikle.
Ya ben evliyim. on beş yıl oldu. Çiçek almak <laughs> yani çiçek alacağım. Evde oturacağız herhalde yani nihayetinde. Tabii özel bir gün ya. Yani mümkünse çıkarıp gezmek, çıkıp gezmek iyi olurdu ama herhalde öyle olmayacak muhtemelen. Evde oluruz. <laughs>
Bana biraz sevgililer günü paketleri pahalı, o yüzden mi?
Ya işte genel şey, bir de e, tabii ilk bir nişan, bir söz, bir şey olsa insan daha bir şey yapıyor, gayret ediyor ama aradan yıllar geçince e, sevgi azalmasa da nihayetinde biraz e, şey oluyor yani, biraz böyle bir e, sıradanlaşıyor hayat. E, ufak tefek şeylerle geçiştiriyoruz yani. <laughs> Çiçekli böyle ufak tefek şeylerle geçiştiriyoruz, öyle olacak diye.
Yine elimizden geldiğince mutlu etmeye çalışıyor muyuz karşı tarafı?
Tabii ya, şimdi nihayetinde e, bayanlar yani seksen yaşında da olsa doksan yaşında da olsa mutlu olmayı hak ediyor. Zaten hayatın verdiği bir yük var üzerlerinde. Ee, onların hakkı ya. Yani onlara elimizden geldiğince, imkanımız el verdiğince. Ben mesela yeni evlendiğimde bir kısa süreli bir böyle bir dar boğaz yaşadım maddi açıdan. Ne yapabilirim dedim, çiçek, çiçek alamadım açıkçası. Ayıp yok ki, insanın her hali olabilir yani. Sonra çalıştığım iş yeri böyle biraz şöyle kenardaydı. Baktım orada papatya çiçekleri var. Böyle bir arazi. Araziden o gün papatya çiçekleri topladım. Bir kucak topladım. Hatta iş yerinde kızlar vardı çalıştığım iş yerinde. O kızlara da verdim birer demet ama havalara uçuyorlar böyle. Yani nihayetinde burada bir maksat niyettir yani. Maksadınız güzel olunca bir şeyler bulup bulabiliyorsunuz kendinize. Bir şeyler e, başarıyorsunuz. Eşime de aldım epey bir, bir bolcana papatya. Akşam gül götüremedim gülcüden, çiçekçiden alıp ama bir kucak dolusu papatya götürdüm. Belki o anı ömür boyu unutamaz yani. Maksat gönüllerin bir olması ve elimizden gelince bir şeyler yapmamız lazım ya. Yani monoton. Ben bir de şöyle bir şey var. Ha, bizim insanımızda şöyle bir şey de var. Bak ben normalde doğma büyüme İstanbulluyum, şeyimdir yani, biraz o konularda gayretçiyimdir. Ee, erkek ayıplanır diye de korkuyor. O, o bir öyle o bir handikap ya. Adam bir çiçek aldım böyle e, mahallesinde şeyine, semtine göre değişiyor tabii insanların kültürleri, e, şeyleri, hayata bakış açıları hepimizin farklı. Bir çiçek aldığında onu saklayarak gidiyor. Yani millet ne der, ne şey yapar, ayıplanmasın diye diğer erkekler tabii eşine çiçek mi alıyorsun diye. Öyle de görüşler var. Tabii bunlar yanlış. Ama genç nesil bu konuda daha şey ya, daha e, becerikliler, daha laçlar. Öyle de olması lazım. <laughs> Şimdi hemen daha yeni besteledim bunu. Sevgililer Günü deyince Hemen aklıma bir beste geldi. Aşkı tom, çikili tom, dombili doş, tontişkom. Aşkı tom, çikili tom, dombili doş, tontişkom. Sev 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 sev, sevelim birbirimizi. Sev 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 sev, sevelim birbirimizi. Aşkı tom, çikili tom, dombili doş, tontişkom. Aşkı tom, çikili tom, dombili doş, tontişkom. Sevgililer günü hayırlı olsun, sevelim birbirimizi.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Hiçbir şey yapmayacağım. Evimde oturacağım.
Yok mu bir erkek arkadaş?
Yok.
Niye yok?
Lazım değil ya şu anlık. Olanları da gördük valla.
Paso dert mi çıkarıyorlar?
Evet.
on dört Şubat bir şey ifade etmiyor mu o zaman?
<laughs> Hiçbir şey ifade etmiyor valla.
Evde takılacağım.
Edenlere iyi eğlenceler diliyorum.
Ama ben yokum diyorsun.
Evet, ben yok.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Hiçbir şey yapmayacağız. Evde Yok.
Yok mu kız arkadaş? E ne yapacağım peki?
Evde antrenmana giderim. Futbola giderim.
on dört Şubat senin için bir şey ifade etmiyor mu yani?
Hayır. Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. Onları izlerim.
<laughs> Sevgililer Günü'nde Şampiyonlar Ligi maçı izleyeceğim diyorsun.
Evet. Benim de yok abi bir planım. Sevgilimiz yok işte. Böyle gezeceğiz işte. Biz de aynı maç falan izleriz.
Ya hiç okulda falan yok mu?
Yok abi yok.
Siz mi beğenmiyorsunuz yoksa?
Abi biz beğenmiyoruz, onlar beğenmiyor. Oluyor bir şeyler.
Karşılıklı birbirinizle anlaşamıyor musunuz şu an?
Aynen abi, anlaşamıyoruz.
Peki istiyor musun bir on dört Şubat'ta kız arkadaşımla bir dolaşayım ister miydin?
Vallahi abi olsa iyi olurdu ya.
Ama yok diyorsun.
Aynen yok.
Bundan sonra olur mu?
Kısmet abi, nasip her şey.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Evimizde oturacağız.
Evimizde oturacağız herhalde. E, evliyiz zaten. otuz bir senelik.
Maşallah.
Kutlarız tekrar on dört Şubat'ı.
on dört Şubat sizin için hala özel bir gün mü?
Özel bir, bütün günler özel bir gündür. on dört Şubat'ın özelliği yoktu. Her gün özel bir gündür.
Peki siz ekstradan özel bir gün olduğunu düşünüyor musunuz on dört Şubat'ın?
Ee, düşünmüyorum ama e, geçen sene on dört Şubat'ta hastanedeydik. Yani eşim bir rahatsızlık geçirmişti. Herhalde bu sene evde olursak
daha mutlu olacağız.
Daha mutlu olacağız.
Daha huzurlu bir on dört Şubat olacak diyorsunuz.
Evet.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Ee, sevgilim olmadığı için hiçbir şey yapmayacağım. Bana çok anlamsız geliyor on dört Şubat Sevgililer Günü. Tamamen emperyalist güçlerin e, şeyi, yani hediye almak için, harcama yapmak için yönlendirdiği bir durum olarak geliyor.
Yani e, on dört Şubat'ta bir eşiniz, arkadaşınız da olsa çıkmaz mıydınız dışarı?
Yok, hayır, hayır çıkmazdım. Bana çok anlamsız bir gün geliyor. Anneler Günü de, e, yani yılbaşı da, hani bu, bunlar için tamam özel günler evet ama e, harcama için bence çok anlamsız geliyor.
Yani özel günlere çok da gerek yok.
Gerek yok. <laughs> Biz zaten sevdiğimiz insanları her zaman anıyoruz, her zaman hatırlıyoruz. Her zaman beraberiz.
Günü onu kısıtlamaya gerek yok.
Yok yok, bence çok saçma. Yani bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Sevgililer Günü'nde ne yapacaksınız?
Sevgililer Günü'nde Büyük ihtimalle oturacağız çünkü ekonomik durumlar malum.
Evimizde oturacağız.
Sevgililer Günü paketleri pahalı mı?
Kesinlikle canım, pahalı yani artık. Ne ucuz ki? En küçük bir tane tişört almaya kalksanız dört yüz liradan aşağı yok.
Yoksa dışarıda kutlamayı tercih eder miydik?
Tabii ki.
Tabii ki istemez.
Tabii ki. Tabii ki ister.
Gönül isterdi ama maalesef şartlar çok zor.
Peki Sevgililer Günü sizin için de özel bir gün mü?
Yani artık özel bir gün, zaten bir hafta oldu evleneli. O yüzden ilk sevgililer günümüz olacak. Özel bizim için.
Hayırlı olsun bizden de. Ee, sizin için de özel bir gün mü Sevgililer Günü yoksa sıradan bir gün mü?
Ya sıradan bir gün. Her gün bana sevgililer günü yani. <laughs>
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ne yapıyorsunuz?
Vallahi on dört Şubat'ta iki tane sevgilim var aslında. Ben çok seviyorum da korkuyorum bir hediye alayım diye.
İki tane var.
İki tane var. Ters tepki alır mıyım diye korkuyorum. Daha yaşımız genç, altmış dört yaşındayız.
Daha bayağı var.
Tabii ya genç, altmış dört. yetmişlerde kadar yolu var yani. <laughs>
on dört Şubat'ta hiçbir şey yapmıyor musunuz?
Yapmıyorum.
Neden peki?
Çocuklarımla, onlar, onlarla. Yani yapacak bir şey yok çünkü.
Artık on dört Şubat çocuklarınızla geçireceğiniz bir güne mi dönüştü?
Aynen öyle oldu. Yani yapacak bir şey yok. Hayat belli, görüyorsunuz.
Evli misiniz?
Vefat etti eşim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, koronadan vefat etti.
on dört Şubat o zaman sizin için çok da önemli bir gün halinde değil.
Aynen öyle. Zaten e, ülkemizde şu an e, düşünecek daha önemli şeyler var. Yani on dört Şubat'la herkesin de aynı şeyleri düşündüğünü düşünüyorum yani. Ekonomik bir batış var yani. Hayat zor, geçim zor. O yüzden hani pek on dört Şubat artık bir şey ifade etmiyor bizim için.
İnsanların on dört Şubat'a ayıracak bütçesi de mi yok?
Yani çoğunun yok diye düşünüyorum. Yani çevremde gördüğüm kadarıyla da çoğu da herkes hayatın pahalılığından, hayattan şikayetçi yani. Dünyada bir kere yaşama sevinci kalmadı. Yani yaşam sevinci kalmadı diye düşünüyorum yani.